Şey İrfan abi. İrfan abi. Şu abi çek onu. Onu bak dizini açtırsana sen zahmet.
Kazım gel.
O çekti, Kazım çekti beni.
Sırtında var mı şey?
Şu, şurası var, şurası var. Şişlik var, kolda böyle şişlik var.
Ya bir şey çekin yani, bu çelenk değil.
Abi. Resim alalım önce.
Ne oldu abi? Ben dinlemeye geldim işte Tuğrul Türkeş'i. Ee, çelenk koymak istedim. İzin verdiler ilk önce. Sonra yazıyı okudular. Arkaya aldılar. Ben bir şey demedim yani. Ee, arkaya aldılar. Arkaya alınca ben çelengi aldım. Dinle, dinlemeye gittim Türkeş'e. Ee, Türkeş'le beş dakika görüştürün beni dedim. Ee, ortaya oturdum. Beni çağırdılar. Zannettim ki Türkeş'le beş dakika görüştürecekler.
Evet.
Ben meramımı anlatacağım. Ee, dışarı çıkardılar şey, salonun önüne, kültür merkezini. Etrafımı çevirdiler, darp ettiler. Merdivenden aşağı, güney kısmında merdivenden aşağı yuvarladılar.
Rahmetli Nihal Atsız ve bir avuç Türk milliyetçisini sebep, sebep yaranacak onlara. Bak bizde de faşistler vardı. Peki o dönemdekiler rahmetli Nihal Atsız, rahmetli
Birleşirler. Belki birleşir. Allah onların cezasını versin. Gebersin. Gebersinler. İlla ki diyorsunuz ki ya.
Etkinliği parola gitmeye gelmiş. Biz uyardık, malzeme vermeyin diye uyardık. Yani biz iyi niyetle gittik.